Yaşasın.
Pepee, Pepee.
Pepee.
Buradayım Şila.
Ben de buradayım.
Aşağı gelsenize.
Aa, Eke de gelmiş.
Hadi inelim Pepee. Ay.
Size oyun oynamaya geldik.
Hoş geldin minik kekecik. Hoş bulduk.
Peki ne oynayalım?
Bir şey oynayalım.
Aa, tamam, misket oynayalım.
İşte misketlerimizi getirdim abi.
Oo, ne kadar çok misketiniz varmış.
Biz tahta misketle oynamayı çok seviyoruz Şila.
Evet, hem boyuyoruz hem de böyle yuvarlayıp oynuyoruz.
Peki şimdi yuvarlayalım mı, boyayalım mı?
Yuvarlayalım.
<laughs> Tamam Ekeciğim. Hadi bak buraya misket diziyorum bir sürü.
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
3, 6, 5, 7, 8, 2, 4. Ben de böyle sayıyordum önceden.
Evet. Eke daha çok şey öğrenecek.
Hadi ona saymayı öğretelim mi?
Evet, öğretin.
O zaman sayılar şarkımızı söyleyelim hadi.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5. Kendine sen de seç bir eş. 1, 2, 3, 4, 5. Kendine sen de seç bir eş. 6, 7, 8, 9, 10. Zıpla, zıpla, zıpla kon. 6, 7, 8, 9, 10. Zıpla, zıpla, zıpla kon. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Nasıl öğrendin mi Eke?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saydık saydık.
Hadi herkes misket alsın eline.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Ben 5 tane misket aldım.
Ben de 1, 2, 3 tane misket almışım.
Eke sen kaç tane misket almışsın?
1, 4, 3, 5, 6, 2, 9, 10. 10 tane misket.
<laughs>
<laughs> Komik kardeşim benim.
Evet, Eke komik.
Bak Eke, ben Pepee. Bir taneyim. Bak bir tane Pepee. Kaç tane Pepee görüyorsun?
Bir tane.
Aferin sana Eke.
Bak Eke şu ağaçlara. 1, 2.
İki tane ağaç. Gördün mü?
Gördüm.
Kaç tane ağaç var Eke?
Bir ağaç, iki ağaç, iki tane.
Bildi valla.
Şşt, sessiz olun. Kafasını karıştıracaksınız. İyi bak Eke. Burada yan yana duran kaç uğur böceği var? Sayayım mı?
Evet, çay.
1, 2, 3. 3 tane.
Evet, 1, 2, 3. Bir tane üç böceği.
Çocuklar, size kek yapmıştım. Hadi birer dilim yiyin bakalım.
Ne sağlık nene.
Nefis koktu.
Durun durun. Eke bak kek dilimlerine. Hadi beraber sayalım kaç kek dilimi var. 1, 2, 3, 4. Gördün mü bak 4 tane kek var.
Evet, 1, 2, 3, 4. Bir tane kek var.
<laughs> Harikasın Pepee.
5'e kadar öğreteceğim ama 5 tane bir şey bulamadım.
İşte toplar. Topları sayın bakalım kaç tane.
Aa, Eke hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Aferin sana. Evet burada 5 tane top var.
1, 2, 3, 4, 5. Şiiri top.
Evet işte sen şimdi 5'e kadar saymışsın biliyorsun Eke.
Evet biliyorum.
Aferin sana kardeşim. Ama hemen unutma, olur mu?
Bir top unutmam. Hadi top oynayalım. Ha düştüm. Acıdı mı Eke? Eke acımadı.
Tamam kalk kardeşim.
Hadi trambolinde zıplayalım.
Eke zıplayacak. Tamam Eke gel zıpla.
Sırayla zıplayalım mı?
Tamam önce Eke zıplasın. Hadi Eke 5 kere zıpla.
1, 2, 3, 4, 5.
Hadi bebe sıra sende.
Tamam. 1,
Allah seni bebe.
2,
<laughs> Çok komik.
3, oh. 4, oh.
<laughs> Çok komiksin bebe.
Bebe 5 yaptı.
Evet bebe 5 kez zıpladı. Bak şimdi 10'a kadar zıplayalım mı?
Tamam.
Bak Eke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <laughs> Gördün mü? 10 kere zıpladım.
İki gördü. Bebe zıplasın.
Tamam 5'e kadar mı 10'a kadar mı zıplayayım?
Ona kadar zıpla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Eke de Kadar zıplayacak. Tamam hadi Eke. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aa.
Aa.
Ne oldu öyle? Niye yüzünüz asıldı bakayım?
Şey nene, biz Eke'ye ona kadar saymasını öğretmeye çalıştık ama.
Aslında neredeyse öğrenmiş gibiydi.
Evet, demin saydı ona kadar.
Sonra karıştırdı değil mi sayıları?
Evet nene, neden öğrenemedi?
Çünkü o daha çok küçük çocuklar. Henüz onun aklı sayıları sizin gibi hemencecik kaydetmiyor. Eke defalarca sayacak. Bazen doğru, bazen yanlış sayacak ama daha çok çalışacak.
1, 2, 4, 6, 8, 10.
Aa, o zaman ona saymayı hiç öğretmeyelim mi?
Aa, olur mu? Siz bıkmadan öğretin. Sadece yanlış yaptığında üzülüp onun da moralini bozmayın. Yanlış bile yapsa aferin olacak Eke deyip onu yüreklendirin. Bir gün mutlaka sizin gibi düzgün saymayı öğrenecek. Ama unutmayın, o daha çok küçük. <laughs>
Minnacık küçücük. Hadi sana şarkısı.
Aa, hadi.
Tamam, söyleyelim.
Evet. 1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5. Kendine sen de seç bir eş. 1, 2, 3, 4, 5. Kendine sen de seç bir eş. 6, 7, 8, 9, 10. Zıpla, zıpla, zıpla kon. 6, 7, 8, 9, 10. Zıpla, zıpla, zıpla kon. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10.
Abla.
Efendim Eke.
Eşyası mı?
Aa, say bakalım Eke.
O zaman 5'e mi? He, 5'e say. 1, 2, 4, 5, 6, 7. Aferin size Eke. <laughs>
Niye aferin dediniz ki? Yanlış söyledi bir kere.
Hı?
Ha.
Eke yanlış olmadı.
Bal gibi de yanlış saydın işte. Say da duyalım tekrar.
3, 6, 7.
He, bak işte yanlış saydı gene.
Abi Şila bebe eki doğru saydı.
Ah Bibi, o daha çok küçük. Görmedin mi nasıl üzüldü?
Ama yanlış saydı.
Ama o daha çok küçük bir kere.
Yanlış demeden, onu küstürmeden doğruyu öğretmeliymişiz.
Ya.
Ya.
Ben ne biçim hata yaptım o zaman?
Ya.
Biraz öyle oldu.
Durun şimdi hatamı düzelteceğim. Eke hadi hep beraber 10'a kadar sayalım mı? En yüksek sen bağır ama.
Aa tamam.
1, 2, 3, 4, 5,
1, 2, 3, 4, 5,
6,
6,
6,
7,
7,
7,
8,
8,
8, 9.
9, 10.
9, 10.
Saydım bir.
Hem de harika saydın kardeşim.
Yaşasın o zaman.
Bak Leli, yokuştan aşağı nasıl uçacak gideceğim şimdi.
Dur Liko, bu tehlikeli olabilir Liko.
Gidiyorum. Ay. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Liko. Ah Liko, demedim mi ben sana? İyi misin?
İyiyim.
Ama yaralanabilirdin. Heh. Merhaba arkadaşlar. Merhaba Leli. Gördünüz mü Liko'nun ne yaptığını? Gördük. Böyle tehlikeli hareketler yapmak hiç güzel değil. Ha, çok korkuttun beni Liko. Kendine zarar verebilirdin. Ha.
Sizce Leli bana kızgın mı şu anda?
Hayır.
Leli bana kızgın değilse sizce ne hissediyor?
Üzgün.
Ya Leli üzüldüm yani şimdi.
Evet.
Tamam Leli, bir daha yapmayacağım. Söz daha dikkatli olacağım. Sen çok mu üzüldün?
Evet Liko, üzüldüm.
Bana kötü bir şey olacak diye mi üzüldün?
Evet Liko, ben seni çok seviyorum. Sana zarar gelmesini hiç istemem.
Hı, tamam anlıyorum. Özür dilerim Leli. Seni üzmeyi hiç istemedim aslında. Ben senin neşeni yerine getirecek bir şey biliyorum.
Heh, neymiş o?
Tabii ki salla salla çalkala dansımız. Herkes kalksın bakalım, oturmak yok.
Herkes ayağa. Hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Haha, harikaydı.
Dans etmeye Oluyorum.
Ben de.
Leli beni affettin mi?
Aha, ettim.
Yaşasın, çok sevindim. Ay bugün ne oynayacağız acaba?
Kılavuz gelmeden bunu bilemeyiz ki.
Haklısın ama kılavuz hala ortalarda yok. Demek ki hala uyuyor.
O zaman kılavuzu uyandırmanın vakti gelmiş demektir. Hadi kılavuzu uyandırma şarkımızı hep beraber söyleyelim.
Hadi.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz.
Aha, oyun saati gelmiş. Hemen gitmeliyim.
Kılavuz uyan.
Yine çok uyumuşum. İyi ki çağırdınız beni arkadaşlar.
Çağırmasak akşama kadar uyuyacaktın kılavuz.
Uykucu kılavuz.
<laughs> Merhaba Leli, merhaba Liko. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin kılavuz.
Hoş bulduk Liko. Oyuna başlamadan önce bir hoş geldiniz şarkısı söyleyelim mi?
Aa evet, kılavuz haklı. Bugün hoş geldiniz şarkımızı söylemedik.
O zaman hep birlikte söyleyelim.
Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırız. Ayağa kalkamayın arkadaşlarım da. Oturdukları yerden dansa eşlik etsinler hadi.
Hadi arkadaşlar hep beraber. Hoş geldiniz dansımız başlıyor.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin.
Aha, bu dans sana çok iyi geldi. Artık oyuna başlayabiliriz.
Yaşasın.
Hazır mısınız bakalım?
Hazırız.
O zaman oyun seçimi başlıyor. <laughs> Ve işte bugünkü oyunumuz.
Nedir bu kılavuz?
En sevdiğim oyunlardan biri Leli. Burada ne gider oyunu?
Burada ne gider oyunu mu?
Evet arkadaşlar, bu taşıtlarla ilgili bir oyun.
Taşıt ne demek kılavuz?
İnsan, hayvan ve yük taşımaya yarayan araçlara taşıt denir. Örneğin araba bir taşıttır.
Aa, bisikletlerimiz de bizi taşıyor. O da mı taşıt kılavuz?
Evet Liko, bisiklet de bir taşıttır.
Peki gemi?
Gemi de bir taşıttır.
Uçak?
Uçak da.
Tren?
Tren de bir taşıttır Leli. Bu taşıtların bazıları karayolunda, bazıları deniz yolunda, bazıları hava yolunda, bazıları da demir yollarında yani raylarda gider.
Aa ben trene binmiştim kılavuz. Çok eğlenceli. Böyle çuf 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 diye gidiyorsun. Biraz içeride sallanıyordum ama çok güzel yerlerden geçiyordun.
Evet Leli, tren yolculuğu çok eğlencelidir.
Peki tüm bunların oynamada ilgisi ne kılavuz?
Şimdi anlatıyorum.
Bu oyunda labirentin içinde bazı resimler göreceksiniz. Bu taşıtların gittiği yerlerin resimleri. Aşağıda da birkaç taşıt olacak.
Tamam.
Yapmanız gereken...
O yerde hangi taşıtın gittiğini bulmak mı kılavuz?
Çok yaşa Liko, buldun.
Bulduk, yaşasın, bulduk.
Bulduk, yaşasın.
Harika. Oyun bitince çıkış kapısına gideceksiniz. Kapıdaki bir sürü taşıttan oyunda bulduklarınızı işaretleyeceksiniz. Eğer 3 taşıtı da doğru işaretlerseniz çıkış kapısı açılacak ve oyunu başarıyla bitireceksiniz.
Çok eğlenceli. Hadi başlayalım kılavuz.
Çok heyecanlandım, hadi.
Durmayın o zaman, doğru labirente gidiyoruz. 3, 2, 1 ve kum saati dönüyor.
Hadi Liko, son bölümde görüşürüz.
Tamam Leli, dikkatli ol. Bu gökyüzü. Demek ki havada giden bir taşıt seçmem gerek. Arkadaşlar havada hangi taşıt olabilir ki? Kamyon mu, bisiklet mi, uçak mı?
Uçak!
Evet, bence de uçak. Bakalım bildik mi?
Bu nedir arkadaşlar? Deniz! Doğru, bu bir deniz. O zaman denizde giden bir taşıt bulmamız gerekiyor. Acaba hangi taşıt denizde gider? Otobüs denizde gider mi? Gitmez! Peki motosiklet denizde gider mi? Gitmez! Doğru, motosiklet de denizde gitmez. Peki ya gemi? Gemi denizde gider mi? Gider! O zaman gemiyi denize koyuyorum. Bakalım gidiyor mu? Haha, yaşasın, bulduk. Gemi denizde gider, doğru. Teşekkürler arkadaşlar. Ay Liko ne yaptı acaba? Liko, Liko, ben bitirdim, neredesin?
Kum saati işliyor.
Benimki de bitti Leli, geliyorum.
Hemen Liko'yu bulmalıyım.
Hemen Leli'yi bulmalıyım.
Liko, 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 ay!
Leli!
Ay Liko, gene çarpıştık. Ben denizde giden bir taşıt buldum. Ya sen?
Ben de havada uçan bir taşıt.
He, çok yaşa Liko. Hadi son bölüme gidelim.
Evet hadi, çok az süremiz kaldı.
Demin havada giden taşıtın adı neydi Liko?
Uçak. Ben uçakları çok severim. Büyüyünce uçak kullanmak istiyorum, biliyor musun Leli?
Uçağı kullanana ne deniyordu Liko?
Ay unuttum neydi ya? Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Uçak kullanana ne denir?
Pilot!
He, evet harikasınız. Ben büyüyünce pilot olacağım.
Ha, bizi uçağına bindirir misin?
Tabii. Senin denizde giden taşıtın neydi Leli?
Sence ne olabilir?
Kayık mı?
O da denizde gidebilir ama değil. Daha büyük. Çok daha büyük.
Aa buldum.
Neymiş?
Siz de ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet!
Hadi üç deyince beraber söyleyelim. 1, 2, 3. Gemi. Bildik mi, bildik mi?
Evet Liko, bir gemi.
Peki gemiyi kullanana ne denir Leli, biliyor musun?
Şey denir. Dur biliyorum. Ay bulacağım şimdi. Of ya. Arkadaşlar yardım eder misiniz? Gemiyi kullanana ne denir? Kaptan!
Ha, çok yaşayın. Evet kaptan.
O zaman ben de büyüyünce kaptan olmak istiyorum.
Arkadaşlar kum saati dolmak üzere.
Aa, lafa daldık, oyunu unuttuk. Hadi Liko.
Koş Leli. Bak Leli, resimde bir yol var.
Aa, bunu biliyorum. Demir yolu bu. Adına ray denir.
Gerçekten mi?
Evet, trenler bu rayda gidiyorlar.
Çok yaşa Leli. Peki bu taşıtlardan hangisi rayda gider?
Bu araba rayda gider mi arkadaşlar?
Peki bu gemi rayda gider mi?
Gitmez. Peki ya bu tren? Gider.
Çok yaşayın.
Ha, çok yaşayın. Aa, hadi Liko çıkış kapısına koş.
Tamam geldim.
İlk bulduğumuz araç bir uçaktı.
İkinci bulduğumuz taşıt bir gemiydi.
Ve son olarak rayda giden bir tren bulduk. Hadi bas Liko bas.
Tamam tamam bastım.
Ha, başardınız.
Yaşasın yaşasın.
Başardık yaşasın. Kum saati dolmadan başardık.
Harikasınız arkadaşlar. Harika iş başardınız.
Evet, gene sizlerle birlikte başardık arkadaşlar.
İyi ki varsınız.
Hadi o zaman kutlama dansımızı yapalım.
Hadi siz de ayağa kalkın.
Hadi bu bizim başarımız.
Beraber kutlamalıyız. Kutlama dansı başlasın.
Kutlama dansı başlasın.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala.
Yeni bir oyunda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Güle güle. Salla çalkala, salla, salla çalkala. O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Merhaba Pisi. Pisicim. Pisi derin bir uykuya dalmış. Beni duymuyor. <laughs>
Ha, yaşasın uçuyorum. Kara karga gibiyim. Ha? Ha, burası oyun oynadığım bahçe. Pan'ın evi. Somuncu babanın fırını. Dünya tepeden bakınca ne kadar güzel. İnanamıyorum. Bulutların içinden geçiyorum yahu. Hey! Güneşe dokunabilir miyim?
Evler, ağaçlar. Buradan ne kadar da küçük görünüyorlar. Kanatları uçmak ne güzel. Yıldızlar hep arkadaşım oldu. Ay hep yanı başımda. Bulutlar da yastığım oldu. Gökyüzü elim olmuş hatta. Özgürce mutlu mutlu uçuyorum. Uçarken de güzel dünya.
Pisi. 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 Pisiciğim. Canım arkadaşım uyan.
Pan, senin kanatların niye yok? Hadi uçalım birlikte.
Pisiciğim ne uçması ne kanadı.
Daha görecek çok yer var.
Ay, Pisi ateşin mi var? Hasta mı oldun? Ne oldu sana?
Ha? Aa, merhaba Pan.
Oh çok şükür Pisiciğim. İyi misin?
Evet, çok iyiyim. Harika bir rüya gördüm.
Rüya mı?
Evet. Kara karga gibi kanatlarım vardı, uçuyordum.
Ama neyse ki sadece bir rüyaydı.
Neden?
Neyse neyse karga dedin de kargacığımızın başı dertte.
Dert mi, orası neresi? Başı nereye gitti ki karganın?
İlahi Pisi o bir deyim. Başı dertte demek bir sıkıntısı var demek.
Şimdi anladım. Nesi var kara karganın?
Bir şeyin içine girmiş ve oradan çıkamıyor.
Neyin içine girmiş?
Bilmiyorum, böyle büyük ve parlak bir şey.
Ay neymiş? Çok merak ettim. Hadi gidip bakalım. <laughs>
İşte şu tepenin hemen arkasında.
Ha? Pan, emin misin kara karganın burada olduğuna?
Buralarda bir yerlerde olması gerekiyordu. Neyse biraz daha gitmemiz gerekiyor herhalde. Neredeydi acaba? Neredeydi acaba? Aa, sen de nereden çıktın?
Ben hep buradaydım. Sen aniden karşıma çıktın.
Merhaba örümcek kardeş.
Merhaba Pisi. Ormanın bu tarafına pek gelmezdiniz. Hayrola, bir sorun mu var?
Aslında var. Buralarda böyle büyük sapsarı bir şey gördün mü örümcek kardeş?
Bir düşüneyim. Sanırım şu açık bölgenin arkasında tam da tarifinize uygun kocaman bir şey var. Hatta çok çok uzun zamandır hep orada.
Aha, bulduk onu Pisi.
Evet Pan. Yardımın için çok teşekkür ederiz. Bir an önce gidip arkadaşımızı kurtarmamız gerekiyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kalın. Arkadaşını kurtarmak mı? Neyse.
İşte örümceğin bahsettiği yer burası.
Hani? Kara karga nerede? Bizi kandırdı örümcek. Burada karga falan yok.
Hayır Pan, örümcek bizi kandırmak istemedi. Sadece bizim güneşi aradığımızı sandı. Ha, kara karga.
Nerede?
Kara karganın sesini duydum. Gel benimle.
İşte bulduk onu Pan. Hem o büyük sarı şeydi. Trompetmiş Pan.
Trompet mi? O da ne?
Bir çalgı Pan. Kara karga trompetin içine girmiş.
Nasıl bir şey bu trompet?
Hani bana parlak dedin ya.
Evet.
O parlak şey bakır.
Ha.
Üflenerek çalınır trompet. Üflenerek çalınan müzik aletlerine de üflemeli çalgılar denir.
Flüt gibi mi yani?
Evet, pan flüt gibi. Ağızlık kısmından üflerken trompetin üstündeki tuşlara basarsın parmağınla. İnce boruyla da ileri geri boruyu oynatarak ses çıkarırsın.
Ya, karganın olduğu yerde ne var peki?
Oradan da ses çıkar. Ama şu anda çıkmaz. Çünkü trompetin içinde kara karga var. <laughs> Hadi hemen trompete. Hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekelim.
Trompet. Hayatıma hoş geldin trompet.
Şimdi kara kargayı oradan nasıl çıkaracağımızı düşünelim.
Düşünelim.
Hayatlarından çekelim.
Çekelim.
Olmadı. Başka bir yolu olmalı.
Evet.
Ah! Ey!
Hı? Ay, seni bir an unuttum kargacığım. Kusura bakma.
Buldum.
Ne buldun?
Ben trompeti çalacağım. Yani üfleyeceğim.
Evet.
Sen de kara kargayı ayaklarından çekeceksin.
İyi ama demin çektik ve başaramadık.
Ben şimdi kocaman bir nefes vereceğim. Bu şekilde kara kargayı itmiş olacağım.
Ha, tamam. Ben de çekince çıkacak karga.
Evet.
İ, A, A.
Ey! Ah!
Aa!
Oh be!
<laughs> Geçmiş olsun kara kargacığım.
Oh, oh, oh! Çok teşekkür ederim. O karanlıktan hiç çıkamayacağım sandım Guak.
İyi ama kara karga, senin trompetin içinde ne işin vardı? Nasıl girdin oraya?
Evet. Nasıl yaptın bunu karga?
Sormayın. Rüyamda kendimi mısır çuvalında gördüm Guak. Mısırların içinde öyle mutluydum ki gözlerimi açmak istemedim hiç. Kapalı gözle uçunca da kendimi trompetin içinde buluverdim Guak.
Bu bana çok tanıdık bir duygu kara karga.
Bana da tanıdık geldi. Pisinin rüyasında uçması gibi.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Flüte mi? Mızıkaya mı? Trompete mi? <laughs> Evet doğru, trompete. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın, kendinize harika bir trompet çizin.